Kanalı galiba İstanbul'u gezen adam değil de İstanbul'da trafik rezaletleri diye değiştirmem lazım. Ee, biraz önceki bekleme videomuzun devamı. Şu an caddenin başında bekliyoruz. Bu sefer binek araçların salaklığını bekliyoruz. Biri ileri gidiyor, biri geri gidiyor. İkisi birden geri gitmeye çalışıyor ve gidiyorlar. Öbür araba sola dönecekti, en son sağa geldi. Şu an üç araba taksiyle beraber, önünde de bir S U V var. Onunla beraber dört araba geri gidiyor. Ve biz hala bekliyoruz ha. Bizim işimiz yok. Biz koltuğa oturuyoruz. Sonra diyorlar şoför ne yapıyor ki? Bekliyoruz biz. Tabi burası ters, e, normalde. Bunların aşağı dönmemesi lazım. Dönüyorlar. Dönünce böyle arkadakiler de çıkmıyor, çıkamıyor. Biz de mecburen keyif bekliyoruz. Şimdi burada da mesela ikinci sıra park olmuş. İki sıra park etmiyormuş gibi. Şimdi bana diyecek ki geçemiyor musun oradan? Ben geçiyorum da. İlerideki de durmuş. Hı, bir de burnunu çıkardı şimdi. O da ne yapacak bilmiyor. Acaba tekrar yanaşsam mı? Ha, kadını bekliyormuş. O da çok güzel. Hadi bakalım. Valla kanalı mecburen biz trafik rezaleti yapacağız galiba arkadaşlar. Bu arada plaka mülaka saklamıyorum yani. Çünkü şikayet ederim ben normalde polise. Etmek yerine böyle videoda bırakacağım. Çünkü yalan değil, şey değil. Bak burada en azından yanımdaki Mercedes minibüs aynalarını kapattı. Otomatik içeride. Yani o bile bir nezaket. Yani zaten üçüncü sırayı park etmiş. O bir rezillik. Rezilliğin en azından nezih olanını da görüyoruz. Biz böyle şey gibi, solucan gibi en dar yerden geçmeye çalışıyoruz. Burası normalde yayla gibi yer. Dört tır neredeyse yan yana gidebilir ama otopark normalde buralar. İki tanesi otopark haline getirilmiş. Uzun süre durar, durursanız, durarsanız <laughs> şikayet de ederler kıl komşularınız. Ondan sonra e, ters düz işareti var mıydı? Dikkat edemedim. Burada normalde burası da şu an tek yön oldu. Hala geliyorlar alttan. O yüzden burası da rezil olmuş durumda. Bir tane sembol var. Bir tane Toyota Auris görüyorum. Aşağıda yurt içi kargonun arabası var. Şimdi bunları nasıl çekmeyeceksin? Benim ömrüm trafikte geçiyor. Ben önemli değilim. Araba yolcu dolu olabilir. Servis kullanıyoruz. Ve bekliyoruz şu an. Terse girenlerin düze çıkmasını bekliyoruz. Niye bekliyorsak? Halbuki bizim de burada kontağı kapatıp durmamız lazım.